Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Angel Kehanet'ten ben Sani. Bugün açılımı e, Kasım ayında hayatımıza kim geliyor? Ee, bakacağız, bakacağız. Evet. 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 Şu anda senin kader çarkında olan bir kişi geliyor. Ee, toprak ve su burçlarında. Ee, yengeç, as, yengeç, toprak, e, yani oğlak, boğa, başak, e, yengeç, balık, akrep e, ve toprak. Ya bir yolculuk, bir zorunlu yolculuk var burada. E, aslında bu kaderinde gözüken bir yolculuk. E, ve e, burada e, bana daha çok e, toprak unsurlarının bask, e, baskınlığını alıyorum. Aklındaki kişi eğer flörtünse e, veya bir e, ayrılma aşamasındaysan e, şu anda e, basireti kapalı e, ve gözü e, gözünün önünü göremiyor. Çünkü e, zihinde, yani zihinle dediğimizde e, eril enerjisi, yani zihinde çatışmalarla e, ve size bir adım atmak istiyor aslında.